Merhaba arkadaşlar. Benim adım Hakaniko. Benim adım Hakaniko. Benim adım Hakaniko. Ben ama abone, ben abone. Ben abone isterim. Herkesten abone. Herkese lazım. Herkese lazım. Herkese lazım. Yeni tişörtümü beğendiniz mi? Çok güzel oynuyorum. Çok güzel oynuyorum. Çok güzel oynuyorum. Çok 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 oynuyorum. Çok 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 oynuyorum. Çok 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 oynuyorum. TikTok çekmemi istiyorsanız, TikTok çekmemi istiyorsanız like'dan abone atın. Yeni video çekeyim mi? İkinci kanal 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 çekeyim mi? Çek çek ha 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 ha. İsta ista. Bunu biliyor musunuz? Bu kameramancı. Bu kameramancı. Ama niye geldi? Ona çekme attım. Ona çekme attım. Ona çekme attım. <laughs> Ona tekme attım. Ona tekme attım. Lan! Ona tekme attım.